Dünyanın en tehlikeli turistik noktalarıyla tanışmaya hazır mısınız? Dünyanın dört bir yanından derlediğimiz bu noktaları ziyaret etmek büyük cesaret istemekte. Bakalım siz dünyanın en tehlikeli turistik yerlerine gidecek cesarete sahip misiniz? Gelin vakit kaybetmeden adrenalini yüksek olan videomuza başlayalım. Half Dome, Kaliforniya Yosemite Ulusal Parkı'nda bulunan bir granit zirve. Yosemite'nin sembolü haline gelen Half Dome'e tırmanmak isteyenler yola şafakta, hatta şafaktan önce çıkmalı. Tırmanıp geri gelmek içinse normal insanlar için on iki saat sürmekteymiş. Yol git gel yirmi iki buçuk kilometre sürmekte ve ayrıca da yükseklik farkı bin beş yüz metre. Ayrıca bu yüksek zirveye tırmanmak iki bin ondan beri bir izne tabi olmuştur ve bekleme listesi oluşturulmuş. Günde dört yüz kişiye izin verilmiş ve kişiler kuraya göre belirleniyormuş. Önceden izin almanın nedeni ise kabloların olduğu alanı kaldırabilecek kişi sayısının limitli olması. Fırtına olduğunda ya da ufukta görüldüğünde tırmanış yapılmaması için uyarı veren levhalar var. Buna rağmen insanların fırtınalı günlerde zirveye çıkmaya kalkmaları sonucunda düşerek hayatlarını kaybettikleri de olmuştur. Peki kimler bu dik ve zorlu zirveye ulaşabilecek cesarete sahip? Sırada yeryüzündeki cehennem olarak da adlandırılan Danakil Çölü bulunmakta. Afrika'da yer alan bu çöl Afar üçgeni üzerinde yer almakta. Dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olan Danakil Çölü elli santigrat dereceye ulaşan kavurucu sıcaklıklara, sayısız aktif volkana ve zehirli gaz salgılayan gayzerleriyle ünlü. Birçok macera peresti cezbeden bu tehlikeli yeri yanınızda tecrübeli bir rehber olmadan ziyaret edemiyorsunuz. Muazzam bir doğal güzelliğe sahip olan Danakil Çölü, çöküntü, kendini sarı, turuncu ve kırmızı renklerle gösteren tuz, sülfür ve çözünük demir gibi mineralleri barındırmakta. Eğer ki zorlu hava koşulları veya güvenlik tehditleri sizi yıldırmıyorsa burayı ziyaret etmeyi düşünebilirsiniz. Ama biz bunu kesinlikle tavsiye etmeyeceğiz. İrlanda'nın Cork Kontluğu kıyısına Tanzanya bandıralı M V Alta isimli kuru yük gemisi vurmuştur. Kıyıya vuran yetmiş yedi metrelik geminin mürettebatsız olması herkesi şaşırtmış. Birçok kişi geminin deniz kasırgası yüzünden kıyıya vurduğunu düşünmüş. Hayalet geminin en son yaklaşık altı ay önce Afrika yakınlarında görüldüğü biliniyor. Eylül iki bin on sekizde geminin Bermuda Adaları yakınlarında tespit edildiği bildirilmiş. Gemi arızalanmış ve sonrasında mürettebat tahliye edilmiş. Geminin kaptanını bulma girişimleri ise sonuç vermemiş. Hayalet gemiyi merak edenlerse İrlanda'nın Cork Kontluğu kıyılarına akın etmeye başlamışlar. Ancak hem geminin vurduğu kıyının tehlikeli olması hem de geminin hayaletlerle dolu olduğu söylentisi burayı tehlikeli turist destinasyonlarından bir tanesi yapmakta. Peki kimler tüm bu tehlikelere rağmen M V Alta gemisini ziyaret etmek ister?
Şeytanın havuzuna balıklama atlamak cesaret istemekte. Zimbabwe ile Zambiya arasında bulunan Victoria Şelalesi Devil's Havuzu adlı bu yer oldukça nefes kesici. Dünyanın en büyük şelalelerinden biri olan Victoria'da bu sıra dışı havuz doğal şekilde meydana gelmiş. Sadece Eylül ve Aralık ayları arasında girilen bu havuza aynı zamanda bir rehberle girilmesi önerilmekte. Çünkü hemen uçurumun yanında bulunan havuzun derinliği çok fazla. Eğer ki bir gün yolunuz Afrika'ya düşerse mutlaka Victoria Şelalesi'ne gidip bu havuza girmelisiniz. Sırada yüksek bir köprüye inşa edilmiş bir salıncak var. Aslında bu salıncak devasa büyüklükte. Öyle ki üzerinde şişme bir havuz bulunmakta. Adrenalin tutkunu gençlerin inşa ettiği büyük havuza yukarıdan insanlar iplere tutunarak inmekte. Bu nefes kesici salıncağın hangi köprüye inşa edildiğini bilmiyoruz. Peki sizin bu konuda bir tahmininiz var mı? Ülkemizde bir köprüye böyle bir salıncak inşa edilse oraya gitmek ister miydiniz? Gördüğünüz bu havuz doğal havuzların oldukça fazla olduğu Teksas'ta bulunmakta. Ancak bu muhteşem doğal güzelliğine rağmen havuza girmek yürek istemekte. Çünkü burası dünyanın en tehlikeli dalış noktalarından bir tanesi. on metre derinliğinde bir yeraltı mağarası olan bu yerde yürünecek veya da güneşlenecek sığ yerler bulunmakta. Deneyimli dalgıçlar için tırmanıp atlayabilecekleri bir taş bulunan Jacobswell'de bunu yapacak cesareti olmayanlar için de oldukça güvenli normal bir zemin bulunmakta. Peki bu tehlikeli noktalardan hangisine gidecek cesaretiniz bulunmakta? Cevaplarınızı ve bu tehlikeli yerle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz.